Emeklilerin ücretsiz tatil yapabilme olanakları sağlanması gerekiyor. E Y T'lilerin de aylık bağlama oranlarıyla ilgili talepleri dikkate alınması gerekiyor. Evet, Türkiye sosyal bir hukuk devleti. Devletin en önemli görevlerinden biri de kuşkusuz emeklilerini rahat ettirmek, insan onuruna yakışan bir yaşam biçimi sağlamak onlara. Arkadaşlar, bugün hesabını yaptım. Bir simit ve çay dokuz bin lira tutuyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacak. Hiçbir evine ne fatura ödeyecek, ne kira ödeyecek, ne telefon ödeyecek. Sadece bir simit ve çay alması halinde dokuz bin lira emeklinin gideri var. Allah'tan korkun ya. on bin lira yeter mi arkadaşlar? on bin lira yeter mi soruyorum size. Gerçekten simit ve çayla gelenler halkı unutmuş durumda. O simit ve çay hesabını her fırsatta bu emekliye yaşattığınız ızdırap, bu emekliye yaşattığınız sorun nedeniyle karşınıza çıkaracağız. Ben bu konuşmayı yapacağımı ifade ettiğimde arkadaşlar P T T tarafından emekli aylığı alan vatandaşlarımız bir ileti gönderdiler. beş bin lira günlük A T M'den sınırlı olarak bu parayı sadece çekebiliyorlarmış. Onun dışında niye eziyet ediyorsunuz arkadaşlar? Zaten gıdım gıdım veriyorsunuz. Zaten açlık sınırı altında veriyorsunuz. Bir de beş bin lira sınır konulmuş. Bankalardan promosyon alan emekliler de ne yazık ki orada iş. Değerli milletvekilleri, ben buradan vicdanınıza sesleniyorum. Gerçekten üç bin lirayı çocuğuna harçlık olarak vermeyen sizler lütfen bayramda en azından bir asgari ücret kadar emeklinin yüzünü güldürün ve insani koşullarda da bir maaşın verilmesini sağlayın. Bu önergemize evet deyin diyorum. Teşekkür ediyorum. Meclisi saygıyla selamlıyorum.